Merhaba. Şimdi sizlere bisküvili rulo pasta yapacağım. Bisküvili rulo pastamızın malzemelerini sayalım. 1 su bardağı süt, 50 gram tereyağı veya margarin, 1 paket vanilya, 1 çay bardağı toz şeker, 2 paket kakaolu bisküvi. Eğer bunu sade kullanmak istiyorsanız onu da kullanabilirsiniz. Kakaolu değil de sade bisküvi koyacaksanız 1 yemek kaşığı da kakao ilave etmeniz gerekecek içine. Ara kremamız için 1 paket krem şanti, 1 su bardağı soğuk süt, 2 su bardağı da Hindistan cevizimiz var. Şimdi öncelikle rulo pastamızın hamurunu hazırlamaya başlayalım. Küçük bir tenceremizin içine, çok büyük olmasına gerek yok, sütümüzü ilave edeceğiz. Oğlum döksün sütümüzü. Şekerimizi ilave edeceğiz. Ve yağımızı ilave edeceğiz. Ve bu tenceremizi ateşe koyacağız. Ocakta sadece içinde yağımız ve şekerimiz eriyene kadar tutacağız. Yani kaynamasına gerek yok. Yağımız ve şekerimiz eridikten sonra hemen ocaktan indireceğiz bu karışımımızı. Evet, söylediğim gibi sadece yağımız eriyene kadar orta ateşte erittik içinde sütümüzün yağı. Eğer de kakaolu değil de sade bisküvi kullanırsanız kakao katmak zorundasınız demiştim ya, bir kaşık. Onu da bu karışımın içine ilave edeceksiniz bu arada. Şimdi bu sütlü ve yağlı karışımımızı bisküvilerimizi de rondodan çektik. Bu şekilde un ufak oldular. Ya da elinizle en ince seviyeye kadar getirebilirsiniz. Şimdi bu karışımımızı bisküvilerimizin üzerine bu şekilde gezdiriyoruz. İçerisine vanilyamızı da katıyoruz. Tamam oğlum, teşekkür ederim. Ve bu karışımımızı karıştırarak hamur haline getiriyoruz. Bisküvili karışımımızı hazırladık. Bu şekilde oldu. Bu daha da kabaracaktır bisküviler ve sertleşecektir. Ama onun için içinde yağ da olduğu için ben bunu bir süre içindeki kremamızı hazırlayana kadar buzdolabına kaldırıyorum. Şimdi kremamızı hazırlamaya başlıyoruz. Öncelikle sütümüzü alıyoruz kabımıza. Daha sonra krem şantimizi döküyoruz. Ve bunları güzelce köpük olana kadar çırpıyoruz. Krem şantimizi çırptık. Şimdi 2 su bardağı Hindistan cevizimizi bu krem şantinin içerisine ilave ediyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Dök bakalım oğlum. Aferin sana.
Krem şantimiz de hazır. Şimdi onu da dolaba kaldırıyoruz. Rulo pastamızın hamurunu açana kadar o da dolapta birazcık sertleşecek. Bisküvili hamurumuzu dolaptan çıkarttık. Bunun için ben buzdolabı poşeti açtım. Dilerseniz folyo da kullanabilirsiniz ama buna hakim olmak daha kolay bence. O yapıştığı için kayabiliyor. İki tane buzdolabı poşeti açtım. Birini alta bu şekilde yerleştirdim. Şimdi hamurumuzu bu masaya serdiğimiz buzdolabı poşetinin üzerine alıyoruz. Hamurumuzu poşetimizin üzerine aldık. Elimizle de bir miktar şekil verdik. Şimdi diğer poşetimizi hamurumuzun üzerine seriyoruz. Bu arada çok güzel açılabilecek kıvamda bir hamur oldu. Şimdi bir merdane yardımıyla mümkün olduğunca dikdörtgen şekilde hamurumuzu bu şekilde inceltiyoruz. Yaklaşık bir bıçağın sırtı kadar incelikte açacağım ben. Dilerseniz daha kalın da bırakabilirsiniz. Ama ince olursa rulosu çok daha güzel olacaktır. Rulo pastamızın hamurunu açtık. Şimdi üzerindeki poşeti kaldırıyoruz. Çek bakalım oğlum. Evet, bu kadar kolay, hiç yapışmıyor gördüğünüz gibi. Şimdi hazırladığımız iç kremayı da bir spatula yardımıyla bu şekilde içine güzelce yağlıyoruz. Kremamızı da pastamızın içine eşit şekilde serdik. Şimdi bu poşetten de yardım alarak rulo pastamızı önce ince bir şekilde, bir dakika oğlum, şöyle tamamen dibine koyuyoruz. Daha sonra yine dediğim gibi poşetten de yardım alarak bu şekilde kıvırıyoruz. Bisküvili rulo pastamızın yapım aşamasını bitirdik. Yalnız servis etmeden önce 1-2 saat kadar buzdolabında dinlendirirsek kesilmesi daha kolay ve daha güzel olacaktır. Buzdolabında dinlendirdikten sonra da istediğiniz kalınlıkta dilimler yaparak servis edebilirsiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalımdaki diğer videoları da izleyip abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim.